Bir sabah uyandığınızda telefonunuz çekmiyor, evde elektrikler gitmiş, marketlerde soğuk dolaplar çalışmıyor, benzin istasyonlarında pompalar durdu ve ülke karanlığa gömülmüş. Peki ya bu sadece bir arıza değil de Türkiye'ye karşı yapılmış bir siber saldırı olsaydı? Avrupa'nın göbeğinde milyonlarca insanı karanlığa sürükleyen dev elektrik kesintilerinin benzeri yarın bizim başımıza gelse, Türkiye hazır mı? Milli İstihbarat Akademisi'nden gelen uyarı hepimizi derin bir gerçekle yüzleştiriyor. Enerji güvenliği artık sadece mühendislerin değil, devletlerin bekası ile ilgili bir mesele. Bugün sizlerle bu kritik raporu, olası senaryoları ve Türkiye'nin buna karşı nasıl bir planı olduğunu detaylarıyla konuşacağız. Sakın sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Çünkü sonunda sizi çok daha büyük bir gerçekle buluşturacağım. Ama başlamadan önce önemli bir duyurum var. Biliyorsunuz, Bilinmeyenler Burada kanalımız yoğun spam saldırıları nedeniyle kapanma riski taşıyor. Bu yüzden ikinci bir kanal açtık. Bilinmeyenler Burada 2. Lütfen şimdiden oraya da abone olun. Açıklama kısmında linkini bulabilirsiniz. Desteğiniz bizim için çok önemli. Milli İstihbarat Akademisi enerji krizine karşı dikkat çeken bir uyarıyı raporlaştırdı. Nisan ayında Avrupa'nın büyük bir bölümünü karanlığa gömen geniş çaplı elektrik kesintileri Türkiye için ciddi bir ulusal güvenlik tehdidi olarak tanımlandı. Raporda ülkenin benzer bir felakete hazırlıksız yakalanmaması için acil önlemler alması gerektiğinin altı çizilerek Avrupa gibi olmayalım uyarısı yapıldı. Enerji altyapısının bir saldırı veya büyük bir arıza anında nasıl çökebileceğine dair çarpıcı senaryolar sunuldu. Milli İstihbarat Akademisi'nin hazırladığı kapsamlı raporda elektrik kesintilerinin artık teknik bir sorun olmaktan çıkarak doğrudan ulusal güvenlik meselesi haline geldiği vurgulandı. Kritik enerji altyapılarının olası arıza ve siber saldırılara karşı derhal daha dirençli hale getirilmesi istendi. Rapor, depolama sistemleri ve şebeke ekipmanlarındaki dışa bağımlılığın azaltılmasını acil bir milli güvenlik önlemi olarak öne çıkardı. Mevcut santrallerin yenilenmesi ve modernizasyon yatırımlarının hızlandırılmasının hayati önem taşıdığı kaydedildi. Raporda en dikkat çeken uyarılardan biri de siber güvenlik kapasitesine ilişkin oldu. Enerji sektöründe çalışan personelin siber güvenlik eğitimlerinin arttırılmasının şart olduğu belirtilerek olası bir siber saldırıda eğitimsiz personelin ülkeyi karanlığa gömecek bir zincirleme hataya neden olabileceği uyarısı yapıldı.
Acil durum planlarının güncellenmesi ve geniş çaplı kesinti senaryolarına karşı düzenli tatbikatlar yapılması gerektiği vurgulandı. Milli İstihbarat Akademisi'nin değerlendirmesi, enerji arz güvenliğinin sadece teknik tedbirlerle sağlanamayacağını gözler önüne serdi. Rapora göre olası geniş çaplı kesintilerin etkisini en aza indirmek için hem donanım, santraller, şebekeler hem de yazılım, eğitimli insan kaynağı, kurumsal hazırlık tarafında eş zamanlı ve koordineli adımlar atılması gerekiyor. Bu iki ayaktan birindeki zayıflığın tüm sistemi çökertebileceği uyarısında bulunuldu. Evet, haberin aktarımı, Milli İstihbarat Akademisi'nin raporunun detayları. Avrupa'daki büyük çaplı elektrik kesintileri örnek gösteriliyor. Türkiye'nin hazırlıksız yakalanmaması için planların güncellenmesi gerektiği vurgulanıyor. Elektrik kesintilerinin artık sadece teknik değil, doğrudan ulusal güvenlik meselesi olduğuna dikkat çekiliyor. Raporun kritik başlıkları: Enerji altyapısının kırılganlığı, dışa bağımlılık, eski santraller, siber güvenlik tehdidi, personel eğitimi, zincirleme hataların riski, depolama ve şebeke sistemlerinin zayıflığı, acil modernizasyon ihtiyacı, donanım ve insan kaynağı birlikte güçlendirilmeli. Tek ayaklı strateji yetmez. Evet, eğer Türkiye'de geniş çaplı bir elektrik kesintisi yaşanırsa neler olur? İlk 12 saatte iletişim kopar, bankacılık sistemi durur, trafik felç olur. İlk 48 saatte su şebekeleri, gıda tedariği ve sağlık hizmetleri çöker. Bir hafta içinde toplumsal huzursuzluk, yağmalama riski, ciddi ekonomik darbe. Siber saldırı senaryosu. Yabancı istihbarat servisleri veya terör örgütleri enerji şebekelerine virüs sızdırabilir. Eğitimsiz personel bir hata zinciri başlatır ve ülke tamamen karanlığa gömülür. Fiziksel sabotaj senaryosu. Kritik trafo merkezleri, barajlar veya doğalgaz santrallerine saldırı yapılır. Birkaç noktada eş zamanlı sabotaj, zincirleme çöküşe yol açar. Doğal afet senaryosu. Büyük bir deprem veya fırtına enerji altyapısını çökertir. Türkiye'de yeterli yedek sistem ve depolama yoksa şehirler günlerce elektriksiz kalabilir. Türkiye'nin avantajları ve güçlü yönleri. İyimser tablo şu şekilde. Türkiye'nin enerji çeşitliliği, doğalgaz, kömür, hidroelektrik yenilenebilir.
Son yıllarda yapılan milli enerji yatırımları, MİT'in ve Milli İstihbarat Akademisi'nin uyarıları sonrası devletin aldığı önlemler. Evet, tablo ürkütücü görünüyor. Ancak unutmamamız gereken çok önemli bir şey var. Türkiye hiçbir zaman hazırlıksız kalmaz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın liderliğinde Türkiye her türlü karanlık senaryoya karşı alternatif planlar geliştirmiş durumda. Enerjide dışa bağımlılığı azaltmak, yerli ve milli depolama sistemleri kurmak, siber güvenlik ordusu yetiştirmek. Unutmayın, Erdoğan defalarca şu mesajı verdi. Türkiye'yi karanlığa gömmek isteyenler asla başarılı olamayacak. Bugün Avrupa ülkeleri enerji krizinde çaresiz kalırken Türkiye'nin kararlı adımları bize gösteriyor ki yarın böyle bir kriz yaşansa bile Türk devleti hem halkını hem de stratejik altyapılarını koruyacak güce sahip. Türkiye tarihinin en yıkıcı felaketlerinden biri olan 16 Şubat depremi sadece şehirleri değil, milyonların hayatını da derinden sarstı. Ancak bu büyük felaketin ardından yaşanan süreç Türkiye'nin kaderinde çok kritik bir dönüm noktası oldu. Eğer o gün devletin başında güçlü bir irade, kararlı bir liderlik ve kriz anında harekete geçebilen bir yönetim olmasaydı, Türkiye belki de 50 yıl geriye gitmiş, toparlanması imkansız bir enkazla karşı karşıya kalmış olacaktı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan depremin ilk saatlerinden itibaren sahaya inerek devletin tüm kurumlarını harekete geçirdi. Afet bölgelerine hızlı müdahale, milyonlarca vatandaş için barınma, sağlık, gıda ve güvenlik desteği Türkiye'nin bu büyük felaketi daha az kayıpla atlatmasını sağladı. Erdoğan'ın liderliği sayesinde sadece enkaz kaldırma değil, aynı zamanda yeniden inşa süreci de olağanüstü bir hızla başladı. Kısa süre içinde kalıcı konutların inşasına başlanması, altyapının hızla onarılması ve hayatın normale dönmesi Türkiye'nin ne kadar güçlü bir kriz yönetimine sahip olduğunu gösterdi. Bugün geriye dönüp baktığımızda görüyoruz ki eğer bu deprem süreci zayıf bir yönetimle karşılanmış olsaydı Türkiye sadece binalarını değil, ekonomisini, sosyal düzenini ve ulusal güvenliğini de kaybedebilirdi. Ancak Erdoğan'ın tecrübesi, kararlılığı ve devletin tüm gücünü seferber etmesi bu felaketin Türkiye'yi geriye değil, ileriye taşıyan bir yeniden doğuşa dönüşmesini sağladı. Deprem Türkiye için bir sınavdı. Bu sınavı başarıyla atlatmamızda en büyük pay güçlü devlet aklı ve kararlı liderliktir. Enerji güvenliği artık bir ampulün yanıp yanmaması meselesi değil.
Bir ülkenin bağımsızlığı, geleceği ve kaderi bu hatlara bağlı. Milli İstihbarat Akademisi'nin uyarıları aslında bize çok şey anlatıyor. Hazırlıklı olursak hiçbir saldırı bizi durduramaz. Türkiye geçmişte nice kuşatmalardan çıktı, nice oyunları bozdu. Bugün de öyle olacak. Karanlık senaryolar yazılabilir ama unutmayın, Türkiye'nin ışıkları asla sönmeyecek. Eğer bu analizi faydalı bulduysanız videoya beğeni bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.